Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlerle YouTube'a gireyim bir öyle. Arkadaşlar bakın, YouTube'a açtım. Ara. Bakalım bir, bakalım bakalım bir. Bu böyle bakalım. Bir şey bulabilir miyiz? Arkadaşlar ben videoyu... Arkadaşlar bakın ne açtım. Arkadaşlar ben bu arada bu kanala abone oldum. Exo'nun kanalı. Şarkıyı da güzel söylüyor. Arkadaşlar. Bu aralar artık konuşmayacağım. Artık konuşmayacağım burada. Arkadaşlar abone olmadıysanız hemen abone tuşuna basabilirsiniz. Arkadaşlar. Uzun değil ki bu video, size öyle gelebilir. 2 dakika 15 saniye.
Birkaç şeker, birkaç kinder, hadi ben teker. Geldi işte mahallenin yaramazı.
Arkadaşlar.
Sıcak şimdi tüm çikolataları. Yiyorum hepsini tek lokmada.
Yiyorum hepsini tek lokmada.
Biraz daha istiyorum.
Biraz daha istiyorum. Var mı baklava? Arkadaşlar bu adam çok komik. Hatta bunun kanalına da gidelim hadi arkadaşlar. Kanalına nereye bakacağız? Küçültelim. Kanalına gidelim arkadaşlar. Kanalına gitmek istersek kanalına böyle gidebiliriz. Şimdi kanalına gittik. Arkadaşlar artık oyuncak açılımı videoları çekmeyecek. Üzgünüm ki. Kanalın adı Exo biliyorsunuz arkadaşlar. Ve diğer kanal videolar. Bakalım bir videolarına. Bakalım bakalım. Bunu nerede çekti? Arkadaşlar bu kanalın ben bir şöyle
Sana iki farklı fındıklı, dolgulu, sütlü.
EXO Alperen'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün karşınızda yanımda arkadaşım Mert var ve Mert'le birlikte çok fena bir oyuncakla oynayacağız. Evet. Bu oyuncak tam bir 1 vs 1 oyuncağı ve bu bir buz kırma oyuncağı. Ve dedi ki Mert,
Arkadaşlar ekşi oyunun boyu daha küçük.
yok bu oyunu beğenemezsin. Doğru mu?
Alperen adı yani Alperen'in boyu daha küçük.
Bak en yakında ben kırarım kardeşim. <laughs> Bak ben diyorum ki Mert ondan sonra dedi ki hadi o zaman gel lan kapışalım.
Alperen daha mı küçük yoksa?
O zaman oyuncağımız gelsin mi? Gelsin. O zaman büyülü güçlerini çalıştır. Oyuncak gel buraya. Oo, şuna bak. Ice Storm. Bu oyunda çok farklı bir amacımız var. Dünyada hiç görmemiş bir oyun. Öyle tüm diğer kapışma oyunları
Arkadaşlar şarja bakın.
Ahmet ufa bas. Ve şimdi bakın kutumuz size arkasından sağını solunu göstereyim şöyle.
68. Okşuluk mu dedi o? Mal. Arkadaşlar.
Arkası bakın böyle iki tane çekici çıkıyor.
Resmen çok alakasız bir laf.
Bir de buz kırma masası çıkıyor.
Ya da biz ana sayfaya gidelim.
Böyle.
Bu adamın kanalından çıkalım.
Açtım. Evet.
Çık.
Oyuncak burada. Şimdi öncelikle iki tane çekicimiz var. Bunlarla buzları kıracağız. Al bakayım. Bu benim. O da senin. Şimdi geldik büyük olaya. Bakın burada bir tane buz masası var görüyorsunuz ve içinde bir sürü küçük küçük buzlar var. Arkası da böyle görüyorsunuz yani. Bu şekilde bir sürü farklı blok buzlar var. Yani böyle. Ve bu buz masasında ayakları var. Bakın ayaklar böyle. Bunları şuradaki deliklere takıyoruz. Çok kolay bir kurulumu var zaten oyunun. Ben de yardımcı olayım. Tak bakalım bunu da. Tak. Evet, artık kutumuzu atabiliriz. Evet, final görüntü böyle. İkimizin de çekici var ve buz masası da
Arkadaşlar şimdi bu adamın kanalından çıkalım hadi arkadaşlar. Çıkalım. Tık. Arkadaşlar bakalım bir. Niye şifre çıktı arkadaşlar? Arkadaşlar. Dur ben ya da artık YouTube videoları izlemeyelim arkadaşlar. Çünkü şifre çıktı. Arkadaşlar bu şarkıya bakmak ister misiniz? Dinleyin. O sırada biz de hadi dinleyin o iyi şarkısı. Ben bir gün dinletirim size arkadaşlar. O da olur. Yani yanlışlıkla şifreli bir şeye girdim. Arkadaşlar şimdi oyun oynamaya geldik birinci aşamaya. İkinci aşama oyun oynama. Arkadaşlar.
Arkadaşlar bu sefer Nextbot'ları koymayacağım. Skibidilerle dövüşeceğiz. Ama ben tabii ki de yerde olacağım. Biliyor muydunuz arkadaşlar? Bunu bilmiyordunuz değil mi? Kesin bilmiyordunuz. Bu bölge sattı. Bu bölgeyi öyle gösteriyor ya arkadaşlar. Bakın nasıl bir bölge. Bu böyle bölge gösteriyor ya. Böyle bir bölge. Daha değişik. Bir daha katı. Arkadaşlar bu oyun bayağı bir fena kasıyor. Şimdi ben bunların ordusunu yaptım ya. Arkasına da onların diğer ordusunu yapacağım arkadaşlar. O da arkadaşlar bakın. Bunların daha güçlüsü. Yani bunlar daha güçlü arkadaşlar. Bunları ta buraya kadar ekiyorum çünkü daha güçlü. Arkadaşlar bakın. Kafayı yiyip ne yapayım arkadaşlar. Şimdi biz geçtik o güçlü ileri. Şimdi ben bu ileride hep bunu kullanmak zorundayım. Derim arkadaşlar. Arkadaşlar güçlü karakterler yanıma çıksa güçlü karakterleri koyarım. Mesela bir tane gördüm. Ne kadar güçlü olursa o kadar kadar koyacağım. Bu sırada sadece iki tanesi reklamlı. Arkadaşlar silisi özür dilerim. Çünkü ben önce hapşırdım. Arkadaşlar ben videoyu dondurup bordoyu yaparım. Arkadaşlar açtım. Arkadaşlar şimdi bu dev orduyla Skibidilerin dev ordusuyla kötülerin ay arkadaşlar Skibidilerin dev ordusu veya bizim güçlü ordumuz. Hadi bakalım. Başlasın Maskibidiler.
Arkadaşlar oyun kasıyor şu an. Arkadaşlar oyun kasıyor o kadar büyük bir ordu yaptığım için. Şimdi biz böyle rahatça izleyebiliriz. Arkadaşlar çok zevkli izlemek. Arkadaşlar oyun kasıyor, videoyu dondurayım. Görüyorum ki oyun kasıp durduğu için bu her şey sıfırla. Mecburen yani arkadaşlar. Şimdi ben bunlarla arkadaşlar bakın Nextbot'a basıyorum. Oradan Granny'i koyacağım. Arkadaşlar oradan Granny'i koyacağız. Açıl. Arkadaşlar şimdi Granny'i koyuyoruz. Azıcık iyimizi güçlendiriyoruz. Yoksa böyle yenemeyiz ki Granny'yi. Şimdi azıcık bundan koyalım. Bir tane de bu. Hadi bakalım dövüş. Bom. Arkadaşlar şu an çok zevkli izlemek. Öyle mi? Tamam, iki tane karıcın koyarım. İyi, sen nereden attın orada? Sen buradasın, iyi. O zaman senin yerine bir tane karı koyarım. Arkadaşlar bizim ile umarım dövebilir. Arkadaşlar bir daha oyunun yanına koymayacaktım. İyi gebertti ki bu.
Yaptıklarından.
<laughs> İyi geberttik. Arkadaşlar şimdi. Arkadaşlar bizi hiç tekte öldürdü. Bakın bu kadar gibi de bir yine nasıl öldürüyor. Kule yapıp. Kanarya ne demek arkadaşlar? Evet geldik. Şimdi tekrardan yapıyoruz. Sefer tam üstünden. <laughs> Şimdi tekrardan arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Ve arkadaşlar verdik. Şimdi tekrardan ama bu sefer dayanıklı oluyor. Şimdi ben 3. Oha arkadaşlar onun kendisi burada manyak oldu. 3 gibi değil savaşabilir miyim? Ve 3 silah kaldı. Bu silah. Arkadaşlar şimdi bombayla kendimi öldürüyorum. Ve videonun sonuna oluyoruz. Ve arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Aa.